Kıymetli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere tam ÖSYM formatında bir deneme hazırladım. Vatandaşlık artı güncel bilgiler denemesi çözeceğiz. Aşağıdakilerden hangisi bir hukuki işlemin geçerli olması için aranan kurucu unsurların eksik olması durumuna örnektir diye soruyor. Yani önce benden paragraftan ne istediğimi bul diyor, sonra da buna örnek bul diyor. Kıymetli arkadaşlar, vatandaşlık konu anlatımında aranan kurucu unsurların eksik olması durumuna ne demiştik? Bakın şuradan tekrar edelim vatandaşlık kitabımızdan. Bakın hukuki işlemin geçerli olması için aranan kurucu unsurların eksik olması durumuna yokluk demiştik. Bunlara en güzel imam nikahı, aynı cinsten iki kişinin evlenmesi örneğini vermiştik. Neden imam nikahı? Şimdi bakalım kurucu unsurlar var mı? Bir kadın bir erkek var mı imam nikahında? Var. Evet, sözlü onan var mı? Evet diyorlar mı? Diyorlar. Ama resmi nikah memuru yok. İşte kurucu unsurlardan bir tanesi eksik. Yani doğru cevabımız bakın imam nikahı yapılması olacaktı. Zor durumdaki kişiden menfaat sağlama, birinci resmi nikah sona ermeden ikincinin yapılması, silah zoru ile senet yapılması da butlana örnektir. 18 yaş altı bireyle sözleşme imzalanması da tek taraflı bağlamazlığa örnek demiştik. İkinci soruya geçtik. 1 Haziran 2024 yılında yürürlüğe girecek olan kanuna göre adli para cezasının alt ve üst limiti aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Önceden çok komikti rakamlar. Ülkemizde son yıllarda enflasyon çok yüksek olduğu için buradaki para limitini de bayağı artırdılar. En düşük derse 100 diyeceğiz, en yüksek derse 500 diyeceğiz. Artık adli para cezasının alt ve üst limitleri doğru cevap E seçeneği olacaktı. Aşağıdaki verilen eşleştirmelerden hangisi yanlış yapılmıştır diye soruyoruz. ÖSYM bu konudan biraz zor sormaya başladığı için ben de bu şekilde sordum. Haberleşme hürriyeti negatif statü dedim. Doğru mudur? Negatif statü ne hocam? Bakın negatif statü kişinin hak ve ödevlerine negatif statü diyoruz. Sosyal ve ekonomik haklara ise pozitif statü diyoruz. Burada devlet yönünden bakacağız. Devlet yönünden bu taraf negatif statü, bu taraf pozitif ve siyasi hak ve ödevlere de aktif statü diyoruz. Şimdi geldim geri soruma. Bakın haberleşme hürriyeti negatif statü demiş. Doğru mudur arkadaşlar? Doğrudur değil mi? Kişinin hak ve ödevlerindedir. Sendika kurma sosyal diyorduk. Bakın S'lerden sosyal ekonomik hak diyorduk. Yani pozitif statüdür. Eğitim ve öğretim hakkı pozitif statüdür. Mülkiyet hakkı neydi? Negatif statüdür. Kişinin hak ve ödevlerine örnektir. Mal bildirimi negatif demiş. Doğru mudur? Yanlıştır değil mi? Mal bildirimi aktif statü olacaktı. Doğru cevap E seçeneği olacaktı. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Büyük Millet Meclisi görev ve yetkileri arasında yer almaz diye sorduk. Hemen bakalım şıklara. Kanun yapmak, değiştirmek en temel görevi.
Genel ve özel af çıkarmak görevidir. Savaş ilan edebilir, erken seçim ilan edebilir ama milletler arası anlaşmaları onaylayamaz, onaylamasını uygun bulabilirdi değil mi? Doğru cevap D seçeneği olacak. Yukarıdaki verilen mesleklerden hangileri milletvekilliği adayı olarak seçilemezse mesleğine geri dönemez diye sorduk. Hakim ve savcılar, kamu çalışanları, yüksek öğretim elemanları. Hemen tekrar edelim e-kitaptan. Bakın görevinden çekilmedikçe milletvekili olamayacak meslekler. Hakim ve savcılar, yüksek yargı mensupları, silahlı kuvvetler mensupları mesleğine geri dönemez. Tamamdır. Çünkü artık siyasi fikrini belirtmiştir. Artık tekrar ordunun içine, mahkemenin içine siyaset girmemesi için tekrardan mesleğe geri dönmesini istemiyoruz. Kamu çalışanları, yüksek öğretim elemanları mesleğine geri dönebiliyor. Hemen bakıyoruz. Bakın hakimler, savcılar geri dönemez soruyordu. O zaman yalnız bir olacak. Kamu çalışanları, yüksek öğretim elemanları dönebiliyor. Aşağıdakilerden hangisi yüksek mahkemelerimizden birisi değildir diye sorduk. Aynı zamanda bu sene birebir yakaladığımız EKPSS sorusuydu. Hemen şuradan tekrar edelim. Bakın yüksek mahkemelerimiz 4 tane. 5. ekleyip sorar demiştim. Öyle de yapmışlar. Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay, Uyuşmazlık Mahkemesi. Bakın burada yanıltıcı seçenekleri bile size söyledim. Sayıştay'a düşmeyin, HSK'ya düşmeyin, Yüksek Seçim Kurulu'na düşmeyin demiştim. Şimdi geldim soruma. Yargıtay, Danıştay, Anayasa Mahkemesi, HSK yoktu. Doğru cevap D seçeneği olacaktı. Kurallara uygun olarak istifa eden bir memur tekrardan memur olmak isterse ne kadar zaman geçmesi gerekmektedir diye sorduk. Kıymetli dostlar, ÖSYM memurlarla ilgili birçok soru sormuş. Memurlarla ilgili sormadığı konulardan birisi de bu kalmış. O yüzden bunu sordum size. Hemen tekrar edelim e-kitaptan. Bakın kurallara uygun istifa ederse bir memur 6 ay memur olamıyor. 6 aydan sonra memur olabiliyor. Yerine atanan kişinin gelmesini beklemeden çekilirse 1 yıl olamıyor. Devir teslim yükümlülüğü olan bazı meslekler var. Burada devir teslim yükümlülüğünü yerine getirmeden çekilirse 3 yıl tekrar memur olamıyor. Aday memurluk süresi içinde çekil. Aday memurlukta en az en çok ne kadardı? Bakın en az 1 yıl, en çok 2 yıldı değil mi? Aday memurluk süresi en çok 2 yıl. Bu süre içinde çekilirse 3 yıl memur olamıyor. Olağanüstü hal durumunda yerine gelecek memuru beklemeden çekilenler bir daha memur olamıyor. Çok dikkat edin. Burada bize hangisini sormuş? Kurallara uygun istifa eden 6 ay memur olamıyor. Belediyenin yürütme organı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Hemen gelin bunu da tekrar edelim. Kıymetli dostlar, belediye idaresini tekrar edelim. Bakın, belediyenin danışma organı belediye encümenidir. Belediyenin görüşme ve karar organı belediye meclisidir. Belediyenin yürütme organı ise belediye başkanıdır. Çok dikkat edin. Şimdi geldim soruma, hemen belediye başkanını buldum, geçtim.
1689 yılında mahkemeye sevk edilmeden yasa dışı hapis cezası veya gözaltıya itiraz etmek için ortaya atılan insan hakları beyannamesi aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Değerli dostlar, insan hakları hukukundan artık bir sorunuz geliyor. Bunlara çok dikkat edin. Şurası 79 olacak. 1679. Kıymetli dostlar, hemen gelin bunu tekrar edelim isterseniz. Bakın, hakim olmadan tutuklanmanın yasak olduğu habeas corpus 1679'dur. Burada şuna dikkat edin. Mahkemeye sevk edilmeden yasa dışı hapis cezası veya gözaltıların önüne geçebilmek için insanlar buna itiraz edebilsin diye ortaya atılmıştır. Geçtik güncel bilgilere. Güncel soruları harika. Gabar Dağı'nda yapılan sismik ve sondaj çalışmaları sonrası günlük 27 bin varil petrolün çıkartıldığı petrol sahasına ne isim verilmiştir diye sorduk. Değerli dostlar, çok güzel bir soru. Bakın, Gabar Dağı'nda çıkarılan petrol sahasına Şehit Esma Çevik Petrol Sahası ismi verildi. Doğru cevap B seçeneği olacaktı. Haziran 2024 tarihinde göreve gelen NATO'nun yeni genel sekreteri aşağıdakilerden hangisi olmuştur diye sorduk. Aynı zamanda bu kişi de Hollanda'nın eski başbakanı Mark Rutte olacaktı. Doğru cevap D seçeneği. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından yazılmış Birleşmiş Milletler'in yapısını eleştirdiği kitap aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Kıymetli dostlar, bu daha çıkmadı. ÖSYM bunu nasıl sormaz hayret ettim. Yoksa Cumhurbaşkanı'nın sözlerinden, gittiği açılışlardan A'dan Z'ye her şeyini soruyor. Yazdığı kitabı nasıl sormaz? Kesinlikle karşınıza gelebilir. Burada aman diyeyim, dünya 5'ten büyüktüre düşmeyin. Doğru cevap daha adil bir dünya mümkün olacaktı, C seçeneği. Sanat Güneşi, Paşa lakaplarıyla tanınan 1991 yılında devlet sanatçısı unvanı verilen şarkıcı ve besteci aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Yanlış hatırlamıyorsam 2018 ya da 2020 idi. Cumhuriyet'in divasını sormuştu Müzeyyen Senar'ı. Burada da bakın sanatın güneşi Zeki Müren olacak. Doğru cevap B seçeneği olacaktı. Florida Gulf Coast Üniversitesi'ne seçilen ilk Türk ve ilk kadın rektör aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Çok güzel bir soru. Geçen sene seçildi. Çok dikkat edin. Bu sene ödül alan bilim insanlarından bir soru bekliyorum. E-kitaba zaten tablo şeklinde özetledim. Oradan tekrar edin. Bu kişi Ayşegül Timur'dur. Doğru cevap Profesör Doktor Ayşegül Timur olacaktı. Halka yol gösteren özgürlük tablosu aşağıdaki ressamlardan hangisine aittir diye sorduk. Değerli dostlar, bu tablolar için sizlere e-kitaba tabloları ve resimlerini ekledim. Öğrenmesi, aklınızda kalması da daha kolay olsun diye. Bakın, halka yol gösteren özgürlük Delacroix'in resmiymiş. Hemen geldim. Doğru cevap E seçeneği olacaktı.
Kıymetli dostlar, sizlere de bir soru yazdım. Harika bir soru. Aşağıdaki verilenlerden hangisi UNESCO Dünya Mirası geçici listesine karma yapı olarak eklenmiştir diye sordum. Kızılırmak Deltası, Ballıca Mağarası, Güllük Dağı Termessos Milli Parkı, Harput Tarihi Kenti, Priene Arkeolojik Alanı. Bakalım kimler UNESCO Dünya Mirası geçici listemi güzel şekilde izlemiş, anlamış, cevaplardan bunu rahatlıkla göreceğim diyorum. Ve arkadaşlar, e-kitaplarla ilgili Instagram'dan çok soru geliyor bana. Buradan da elimden geldiğince cevaplayayım. Tek videoda güncel bilgiler diye bir paketimiz var. Tek videoda güncel bilgileri alabilirsiniz. 58 dakika uzunluğu. 2023-2024 yılındaki tüm güncelleri özetliyorum. Tablolu halde gösteriyorum. Ayrımını yapıyoruz. Bunun PDF'ini e-kitap alanlarla paylaşıldı. Eğer üçünü birden almak isterseniz güncel ve kültürel bilgiler e-kitabı 100 deneme ve bunun PDF'ini almak isterseniz üçü bir arada satılıyor. Buna canlı 40 koduyla 40 TL indirimle alabilirsiniz. 140-150 TL civarına gelecek. Yani PDF başına 50 TL'ye gelecek. Şu anda çok uygun, bunu öneririm. Ve üçlü seti almak isterseniz tarih e-kitabı, çıkabilecek her konuya özgü sorular, bulmacalar, boşluk doldurma, vatandaşlık e-kitabı artı 25 deneme, güncel bilgiler e-kitabı şu paket artı 100 deneme, canlı 80 koduyla da 80 TL indirimle bunu alabilirsiniz. Kıymetli dostlar, bir de sizlere güncel bilgiler kampımı öneririm. Cuma günü yapacağız. Bundan önceki kamplar harika geçti. Sadece güncel bilgiler olarak bakmayın. Burada coğrafyadan da soru çözüyoruz. Vatandaşlıktan da, tarihten de. Aslında hepsine bir genel tekrar yapmış oluyoruz. Bu kamp çok faydalı geçiyor. Güncel bilgilerle ilgili bu kampla benimle halledebilirsiniz. 2023-2024 yılları arasında yaşanmış tüm güncel olayları özetliyorum sizlere ve 50 adet soru çözümü de yapıyorum. Bonus olarak da hediye ek kitaplar, PDF'ler gruba atıyorum diyorum ve hepinizi cuma günkü kampa bekliyorum. Kamp 25 koduyla indirimle alabilirsiniz. Sınava kadar elimden geldiğince deneme yüklemeye çalışacağım sizlere. Soru çözümü yüklemeye çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Yeni denemelerde, soru çözümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.